Şöyle duruyor. Şuralarda. Yatak odasında çok bir şey. Şuralarda bir çatlak var. Çok bir şey yok burada. Duvarın arkasında kalıyor diye, belki dolabın arkasında kalıyor diye göremiyorum. Duvarlarda şurada hafiften çatlak var. Televizyon falan düşmüş zaten. Sandığın olduğu yerden. Arkasında işte üzerindeki şeyler kalkmış, betonlar kalkmış, duvar gözüküyor. Şunların üstüne sobanın artık külleri gelmiş de nasıl gelmiş ben onu çözemedim. Soba devrilmemiş. Soba devrilmemiş.